Evet. Hırsız geri kaçtı galiba. Merak etme. Onu yakalayacağım. Hayır, yakalamıyorsun. Hı. Hı. Ne? Yakalamaya çalıştı. Neyse ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Sen onu yakala. Ha. Etrafa bakalım. Buralarda bir yerlerde olabilir.
Bilin bakalım yanımda kimi getirdim.
Tahmin edeyim, Bay Greeny.
<laughs> Evet. Onu çok seviyorum. Kesinlikle çok seviyorum. Ama odaklanmalıyız bitti. Buralarda olabilir.
Evet, doğru söylüyorsun. Hadi bakalım. Gel, gel.
Ne? Hayır. Ne yapıyorsun ya? Ben zorla getirdim.
Getirecek zaten. Zorla da olsa getirecek. Rica ederim.
Bu hiç komik değildi aslında. Hem de hiç. Kesinlikle komik değildi. Ve bunu hırsız kedi mi söylüyor? Süper kediler hadi. Sen burada kal Bay Greeny. Biz hemen döneceğiz. <laughs> Beni yakalayamazsın. Artık şunu anla. Biz seni her zaman yakalayacağız. Bitti botlar ileri. <laughs> Bundan daha hızlı olmalısın süper kedi. Yakaladım. Ve seni yolcu ediyorum.
Evet. Aha, bu inanılmazdı. Gerçekten de inanılmazdı ha. Ne oldu? Hırsız kediyi yendik en sonunda.
Neyi çaldığını bile anlayamadım. Endişelenmeyin. Ben hemen gidip çaldıklarını geri vereceğim. Yani sahiplerine.
Tamam buddy. İyi şanslar.
En sonunda. Zorluyoruz. Sahip, neyse ötekiler nerede? Onlar bir süreliğine yoklar. Ama merak etme. Yakında dönerler. Tamam. Hadi gidelim. Biraz dur bakalım. Ne oldu? Daha fazla düşman koptu mu?
Hayır. Yakınlarda başka düşman yok. Olmasın zaten, istemiyorum. Seni alayım Bay Granny. Tamam, her şey güvenli olduğuna göre biraz vakit geçirebiliriz.
Evet. En sonunda yapmayı çok istediğim şey.
Her şey sahiplerine geri döndü.
Aha! Tamam. Hepimiz bir molayı hak ettik. Hadi atlayın ya da bizi takip edin. Hangisini isterseniz. Hop. Bay Granny kaldı. Hadi çocuklar. Bir kafe bulup orada biraz mola verelim. Mola mı? Evet. Kesinlikle. Hadi beni takip edin. Evet. Hemen arkandayız. Söylesenize ne kadar kaldı? Geldik bile.
Hey, Cini nerede?
Buradayım.
Tamam. Hadi biraz yemek yiyelim.